The Walking Dead sonsuz yakıt ve mühimmat sırrı. Aynen ben bunu hep diyordum. Lan diyordum bunlar mermiyi nereden buluyor? Bazı bölümlerde diyorlar hani işte mermiyi şuradan bulacağız. Mermi sıkıntı çekiyorlar ama yakıt özellikle.
Walking Dead hayranlarının yıllardır sorduğu büyük bir soru var.
Başlarda söylüyordu, sonradan söylemiyor artık.
Karakterler bu kadar yakıtı nereden buluyor? Örneğin Daryl bunca yıldır nasıl bisiklete binebiliyor ve tarihte sahip olduğu farklı motosikletler göz önüne alındığında bu sonsuz bir yakıt kaynağına sahip olduğunu mu gösteriyor? Aynı soru mühimmat için de geçerli. Dünyanın sona ermesinin üzerinden bu kadar yıl geçtikten sonra karakterler silahlarını ateş edecek mermileri nasıl buluyor? Bu videoda dizinin kendisinin sunduğu bazı ayrıntılı açıklamalara da değinerek bu sorulara ışık tutmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu evrenden hiçbir şeyi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle bildiğiniz üzere Walking Dead ile ilgili sıkça sorulan sorulara da cevap ararken bir yandan da gelişmeleri takip ediyoruz. Zombilerin nasıl çalıştığı, neden bu kadar uzun süredir çürümedikleri gibi konularda da sizlerle paylaştığım videolar vardı. Pek çoğumuzun sorduğu, sıklıkla merak edilen diğer konulardan biri de bu yakıt konusuydu. Dizide yakıtla en çok ilişkilendirilen karakter şüphesiz Daryl. Walking Dead'in başlangıcından beri onun özdeşleşen motosikleti dizinin ikonik öğelerinden biri haline geldi.
Daryl Reis adamdır.
Daryl sezonlar boyunca farklı motosikletler kullandı ve bazılarını kaybederken yenilerini buldu, ancak son sezona kadar sadık bir şekilde motosikletine bağlı kaldı.
Kral. Son sezonu spoiler mı veriyor?
Peki Daryl'ın
Ben son sezonu izlemedim.
Yok ya, spoiler yoktur ya.
motosikletinde nasıl bu kadar çok yakıt var? Yoksa bu sonsuz bir yakıt kaynağı mı? Bu noktada Walking Dead'in zaman çizelgesini hatırlatmakta fayda var. Dizinin final sezonu itibariyle kıyametten bu yana on iki yıl geçmişti. Ancak dokuzuncu sezona kadar geçen sürede sadece dört yıldı. dokuzuncu
Mustafa spoiler veriyor gibi ya.
<chuckles> Bilmiyorum Kerem.
sezonda sekiz ila dokuz yıllık bir
<chuckles>
Mıstık izlememiş.
zaman atlaması yaşandı. Ancak öncesinde Walking Dead evreninde böylesine büyük bir zaman atlamaları yoktu.
Ben izlemedim. İzlesem de anlamam son sezonunu.
Örneğin Rick'in Negan'ı bulması ve onunla olan savaşı sadece birkaç hafta sürdü. Sezonları takip ederken araya giren aylar ve ara sezonlar sebebiyle zamanın daha hızlı aktığı hissine kapılsak da Walking Dead evreninde zaman görece daha yavaş ilerliyor. Dizinin zaman akışını bazen kavramak zor. Örneğin sekiz aylık bir gerçek zaman dilimi hikaye içerisinde sadece bir haftaya denk gelebiliyor. Yine de dokuzuncu sezonun başlangıcına kadar kıyametten bu yana geçen dört yıllık süreçte bulunabilecek bazı kaynaklar kalmış olması mantıklı. Bazı kaynaklar elbette tükeniyordu ancak önceden üretilmiş ve uzun ömürlü yakıt türlerine rastlamak hala mümkündü. Sonuçta farklı yakıtların farklı son kullanma tarihleri vardır. Raf ömrü birkaç ay olan yakıtlarda olduğu gibi depolama koşullarına bağlı olarak yıllarca dayanabilen yakıtlar da mevcuttur. Dolayısıyla dört yıl sonra her şeyin kullanılmaz hale geldiğini düşünmek doğru olmaz. Dahası ise Walking Dead'in dokuzuncu sezonunda bize bu konuda bir açıklama sunuluyor olması. Alexandria'nın evrimine tanık olmuştuk ve Mısır'dan etanol üretimi gibi yenilebilir kaynaklara yöneldiğini görmüştük. Hatta dizide Alexandria'nın kendi üretimlerine ek olarak hatta dizide Alexandria'nın kendi üretimlerine ek olarak başka bir topluluğun kalıntılarından da
Aha edit edit hatası.
İki kere söyledi aynı şeyi.
kaynaklara yöneldiğini görmüştük.
Bak.
Hatta dizide Alexandria'nın kendi üretimlerine ek olarak hatta dizide Alexandria'nın kendi üretimlerine ek olarak başka bir
<chuckles>
Orada ses tonunu beğenmemiş.
toplum
Tekrar söylemiş ama editte kesmeyi unutmuş.
kalıntılarından da yakıt elde ettiklerinden bahsediliyordu.
Olabiliyor.
dokuzuncu sezonun başlarında Rick'in grubunun devraldığı ve Daryl'ın sorumluluğunu üstlendiği
Üşenmişlerdir.
Buraları biliyorum.
kurtarıcıların eski üssünde terk edilmiş mısır tarlalarıyla karşılaşmıştık. Bu mısırları etanol üretmek için kullanmaya karar vermişlerdi. Etanol sadece Daryl'ın motosikleti gibi araçlarda değil, aynı zamanda jeneratörler ve diğer makinelerde de kullanılabilen bir yakıt kaynağı. Dolayısıyla en azından dokuzuncu sezondan itibaren Walking Dead evreninde etanol üretimi yapıldığına dair açık kanıtlar mevcut. Bunun dışında dizinin açıkça değinmediği ancak ima ettiği birçok detay da var. Toplulukların günlük yaşamları, yemek düzenleri, hijyen gibi konuları da nadiren değiniliyor. Hikayenin akışı ve dramatik yapıyı korumak adına bu detaylar genellikle göz ardı ediliyor. Örneğin karakterlerin yemek yeme alışkanlıkları bazı bölümlerde ön plana çıkarken diğer bölümlerde tamamen unutuluyor. Bu durum yakıt üretimi ve temini gibi konular için de geçerli. Hikayenin odak noktasına girmediği sürece bu detaylar arka planda kalıyor. Ana dizinin ilk sezonlarında, yani kıyametin ilk yıllarında geçen olaylarda kaynakların kıtlığı daha belirgindi. Ancak zaman ilerledikçe ve topluluklar büyüdükçe alternatif yakıt kaynakları bulma ve üretme konusunda daha da başarılı olduklarını görüyoruz.
Aynen öyle.
Örneğin Fear the Walking Dead dizisinde beşinci sezondan itibaren büyük miktarda yakıt üreten bir petrol rafinerisi olan Tank Town'a rastlıyorduk.
Bunu izlemedim. Bu güzel mi doktor, izledin mi sen?
Bu
Ben sevmiyorum abi ya.
Fear the Walking Dead.
Walking Dead. Yo, ben izlemedim.
Sevmedim.
Benim yeğen izledi.
Bu yanın arkası siyah mıymış?
Ben sevmedim abi.
da Walking Dead evreninde kıyametin getirdiği zorluklara rağmen insanların hayatta kalmak için
Sen Walking Dead'de mi sevmiyorsun?
E, ikinci sezonu, üçüncü sezonu falan izledim abi.
yaratıcı çözümler ürettiğini ve kaynakları
O çiftlik meflik muhabbeti çok aşk meşke girince sıktı, bir kapattım ben ondan sonra izlemedim.
Asıl o zaman başlıyor doktor ya dizi.
Ben o zaman bir de Twitter'dan ben şey za- e, her hafta takip ediyordum.
verimli bir şekilde kullanmayı öğrendiğini
Haftalık yayınlanıyordu ya.
Hı hı.
Haftadan haftaya takip ediyordum. O zaman Twitter'da ne yazsalar senaryo birebir aynısını yapıyorlardı. Hani artık senaristler çalışmıyordu. Bir de Twitter'da hatta hashtag açıyorlardı fikirlerinizi yazın diye.
Allah Allah.
Her bölümde.
Ben de o zaman iz- şey izliyordum doktor.
Twitter'da takip edin.
Hafta hafta böyle daha Türkçe dublaj çıkmadan izliyordum ben de direkt manyak gibi.
Ne abi?
Anladığım kadarını izliyordum işte İngilizce.
İşte o zaman izledim. İşte o zaman ben de izledim abi de sonra baktım her hafta Twitter'da ne yazsa aynısını şey yapıyorlar. Sonra sıkıldım artık hani gına geldi. Sonra bıraktım ondan sonra daha devam etmedim.
Twitter'da niye yazanı yapsınlar ki doktor ya? <laughs> Bunların senaristi yok.
Ya işte hashtag açtı. Hashtag açtılar abi hatta. Direkt alt tarafta her, her bölüm çıkıyordu böyle hashtag'te. Twitter'da The Walking Dead sayfası millet tag açıyordu. Mesela şu bölümde şunu yapın. Ee, şu bölümde bu olsun. Bu bununla bu aşk yaşasın diye. Ha, iki üç hafta sonra mesela direkt aşk yaşamaya başladı. Saçma sapan olaylar oluyordu.
Ulan ilk defa duyuyorum ha doktor sana.
Abuk sabuk şeyler.
İşte o zaman güncel takip edince abi fark ediyor şu an.
gösteriyor. Dizinin geçtiği
<chuckles> Geçmişte şimdi.
Ama çok güzel dizidir ya.
evrende bolca bulunan bir diğer kaynak da mühimmat. Walking Dead'te karakterlerin on iki yıllık kıyamet sonrası bile hala bu kadar çok mühimmata nasıl sahip olduğu kafaları
İlk sezonu güzeldi.
Şu adam mermi üretiyordu mesela.
kurcalayan bir soru. Özellikle de zengin adamın grubu gibi kaynak zengini grupların bu konudaki cömertliği dikkat çekici. Aslında mühimmat konusu yakıta kıyasla daha kolay açıklanabilir. Zira Walking Dead zaman zaman silah ve mühimmat kıtlığını gözler önüne serdi.
Eugene miydi lan onun?
Hatta bazı durumlarda bu kıtlık hikayenin akışını ve karakterlerin karşılaştığı zorlukları vurgulamak adına önemli bir rol oynadı. Örneğin yedinci sezonda Negan'ın hakimiyeti altında bulunan Rick'in grubu tam bir mühimmat krizi yaşıyordu. Bu durum Rick'i Jadis'in grubuyla zorlu bir ittifak kurmaya zorlamış ve sonunda ihanetle sonuçlanan bir dizi olaya yol açmıştı. Sezona geldiğimizde ise Rick'in grubu yeniden silahlanmış ve kurtarıcılara karşı giriştikleri savaşta bolca mühimmat kullandıklarını görmüştük. Ancak dokuzuncu sezonda altı yıllık zamanda atlamanın ardından ve Rick'in ayrılışından sonra Alexandria'da mühimmatın oldukça kıtlaştığına şahit olmuştuk.
Ya buraları ben spoiler yiyorum şu an.
Bu durumun sebebi tam olarak hala açıklanmıyor. Belki de savaş sonrası ortamda barışı korumak adına silahlar kısıtlanmış veya önceki savaşta mühimmatı büyük oranda tüketilmişti.
Kafam vermeyeyim de anlamayayım.
Bu kıtlık hikayeye yeni dahil olan Fısıldayanlar grubunun yarattığı tehdidi de
Oo, spoilerlar peş peşe geliyor, tamam. Benim için burada video bitmiştir.
Evet, evet. <chuckles>
Sonları.
Benim, benim de neden bıraktığımı abi anlamışsındır.
Acayip.
<chuckles>
Yok doktor ya, spoiler yedim ben şu anda o yüzden. Tam gençlik yeterli.
İşte ben spoiler abi direkt Twitter'da ne yazarsan en çok follow alan şey yapıyordu Twitter'da. En çok follow olan senaryo oluyordu direkt. Ben ondan dolayı bırakmıştım. Yani spoiler yiyordum sürekli.
Evet o kötü bir şey ya. Sürekli spoiler yedim.
O zaman ondan, ondan sonra bıraktım. Sonra bir de şey de izledim galiba haftalık. Spartaküs vardı.
Oy Spartaküs süper diziydi ya.
Aynı se- senelerde geldi.
Spartaküs.
Evet.
O adam bir de ama şey oldu ya, hastalandı öldü ya.
Başrol ölmüştü ya kanserden.
Ah be.
Kanserden ikisi.